Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün SMM Staja Başlama Sınavı soru dağılımı üzerinde biraz durmak istedim. Sınavımızda arkadaşlar 130 tane soru geliyor. Bu 130 tane sorunun ayrıntılı bir şekilde dağılımına hep birlikte bakalım. Sınavımızda arkadaşlar genel yetenek genel kültür bölümünden toplam 30 tane soru geliyor. Bu soruların dağılımına baktığımızda Türkçeden 7 soru, matematikten 8 soru, tarih dersinden 5 soru ve İngilizceden 10 soru geldiğini görüyoruz. Alan bilgisinden ise arkadaşlar toplam 100 tane soru geliyor. Bu soruların dağılımına şöyle bir baktığımızda arkadaşlar 3 bölümde incelememiz mümkün. Hukuk, muhasebe ve ekonomi maliye bölümü olmak üzere arkadaşlar bu kısmı 3 bölüme ayırabiliriz. Hukuktan arkadaşlar sınavımızda toplam 30 tane soru geliyor. 30 tane sorunun hangi hukuk dallarından geldiğine şöyle bir bakacak olursak arkadaşlar, borçlar hukukundan 6 soru, ticaret hukukundan 6 soru, iş ve sosyal güvenlik hukukundan 6 soru, vergi hukukundan 6 soru, meslek hukukundan 6 soru olmak üzere hukuk alanından toplam 30 soru geldiğini görüyoruz. Sınavımız için son derece önemli olan bir bölüm arkadaşlar muhasebe bölümü içeriyor. Muhasebe bölümündeki soruların dağılımına şöyle bir baktığımızda arkadaşlar finansal muhasebeden 20 soru, muhasebe denetiminden 16 soru, maliyet muhasebesinden 8 soru, finansal tablo analizinden 8 soru, muhasebe standartlarından ise arkadaşlar 6 sorunun geldiğini görüyoruz. Gördüğümüz üzere arkadaşlar muhasebe bölümünden de toplam 58 tane soruyla karşı karşıya kalacağız sınavda. Son bölüm ise arkadaşlar ekonomi maliye bölümünden oluşuyor. Toplamda ekonomi maliye dersinden arkadaşlar 12 tane soru geliyor. Bu sorulardan 6 tanesi ekonomi bölümünden, 6 tanesi ise arkadaşlar maliye bölümünden geliyor. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.